Aşkım, tabak nereye gitti?
Dur boncuk. Boncuk. Gel. Hakan cennetlik olmaz mı böyle şimdi Apo?
Aynen.
Ha? Bak kaç tane kedilerin karnını doyuruyor. Bizim karnımızı doyuruyor. Kedilerin karnını doyuruyor. Doğru cennetlik çocuğum. Doğru. Evlatlarım. Oh benim. Kameraya mı çekiyorsun çocuğum?
Hı hı.
Anneni. Tamam gay, iyi gay annem. Kuzum benim. Burada rahat rahat. Bak bu kadar kedilerin karnını doyuruyor. Ya onun altı yanmıyor ya, ne oldu? Ana nazar mı değirdin? Üflesene onun altına.
Ha.
Üfle.
Üflüyorum yanıyor, sönüyor. Üflüyorum yanıyor, sönüyor.
Islak mı acaba odun?
Ha. Şimdi başladı.
Heh, yanıyor şimdi. Apo, sen de inci, şu, şu incirlerden çıkarsana şu şeyin altını kalın koymuşuz. Apo, inci çalıdan çıkarsana çocuğum.
Tamam anne.
Tamam iyi gari annem iyi.
Yeter Abdurrahman.
<laughs> Maruldanıyorlar.
Hepsinin keyfi yerine geldi. Anne o niye orada uzak duruyor anne? O niye orada uzak duruyor?
He? Ve onu almıyorum da ondan.
Ha günah. Çok günah giriyor. Olmaz.
Ya.
Tabii tabii tabii. Şöyle mi? Günah. Çok günah yani. Aa.
E o paşa öldürdü o.
Yapacak bir şey yok anne, günah.
Vermiyorum, bir onu vermiyorum.
Hayır. Çok günah.
Öyle şey mi olur canım, hepsine ver ona verme.
Çok günah. O siyah niye yemiyor siyah? Anne siyah niye yemiyor?
Yiyor, doydu herhalde, çekildi.
Aşkım küçük odunlardan ver o zaman.
Ver o şeye de ver yine o ver hayvan.
Şu çalılardan ver, çalılardan çocuğa.
Tamam vereceğim. Vereceğim.
Ne vereceksin?
E hadi ama bir şey yağda çekti.
Çal vereceğim. Ver lan. Anne bu niye yemiyor anne?
Ay, yesinler diye hepsi ağzına koydum canım. O yemiyor, o yemiyor, bu da yemiyor.
Allah Allah.